Yani böyle bir şeye nasıl izin verdiniz anlamadım.
Mehmet Bey, siz atölyeye bunları konuşmak için mi geldiniz? Yani eğer öyleyse boşuna gelmişsiniz. Çünkü Emel Karahan hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Başka bir şey yok.
Yok, o konu değil. Başka bir konu hakkında konuşmak istiyordum sizinle. Eviniz satışa çıkarılacakmış. Yasemin öyle söyledi.
Evet. Siz zaten daha önce uyarmıştınız beni, söylemiştiniz. Beklediğim bir şeydi.
Size yardım etmeme müsaade edin lütfen. Yani durumum müsaitken bunu yapamıyor olmak benim çok canımı sıkıyor.
İyi niyetinizden gerçekten şüphem yok ve yardım etmeye çalıştığınızın farkındayım ama yani artık bu kurtarıcı rolünden vazgeçmeniz lazım Mehmet Bey.
Kurtarıcı olan sizsiniz. Yani oğlunuz sayesinde kızım hayata tutundu. Artık gülümsüyor, sosyalleşiyor. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu anlayamazsınız. Lütfen beni dışlamayın. Elimi havada bırakmayın. Dostluğumu kabul edin. Lütfen.
Vifi. Gel aslanım gel. Şu bizim cadde üstünde elektronikçi Veys var, biliyorsun onu değil mi?
Evet usta.
Git ona. De ki beni ustam gönderdi de. Sana bir tane ses kayıt cihazı versin. Ama bak çok iyi bir şey olsun, tamam mı? Bak sabahtan basalım kayıt tuşuna, akşama kadar çalışsın. Öyle pili bitti, yan yattı, çamura battı falan olmasın. Etrafı da güzel dinlesin. Kulağı keskin olsun, tamam mı?
Tamamdır usta.
Al yeter sana bu.
Anladım usta.
Hadi hızlan.
Rüzgar otur ablacığım, konuşacaklarım var.
Gene ne oldu ya?
Evimizin satışa çıkarılacağını söylemeye karar verdiler galiba Rüzgar.
Ne? Ne?
Ne satışı? Niye benim bundan haberim yok?
Senin nereden haberin var Defne?
Banka evimizi satışa çıkaracakmış. Ablamla konuşurken duydum sizi. Hiç inkar etme anne.
Aferin. Kesinleşmiş bir şey yok ortada zaten. Ben Mehmet Bey'le görüştüm bugün. Kendisi ilgilenecek.
O adam gene.
Babaanneciğim adam avukat ya yani. Başka kim ilgilensin istersin?
Ha, dünyada başka avukat yok sanki.
Arabayı sattın zaten. Şimdi de ev. Ne olacak bizim bu halimiz anne?
Ne zaman sattın sen arabayı? Ha sen böyle aklına gelen her işi kendi başına yap. Bravo.
Babaanne yeter. Ne olur bu kadına laf sokmaktan vazgeç artık. Her akşam her akşam aynı şey anne.
Rüzgar. Rüzgar.
Anne.
Özür dile babaannenden.
Özür dilerim babaanne.
Feritler bu akşam beni istemeye gelecekler.
Ne?
Ne? Bu evde mi yaşayacaksın sen şimdi?
Senin için sakıncası yoksa.
Var. Ama bu evin sahibi ben değilim sonuçta, değil mi?
Diyorum ki Çınar'ın aramıza katılması şerefine bir parti mi versek acaba?
Duyduğum en kötü fikir diyorum. Ki ben her gün okulda Eko'nun fikirlerini duyan insanım, düşünün.
Eko kim? Okuldan arkadaşın mı?
Ha.
Baba bak sen. Bizim insan sevmeyen doğamız okulun popüler kızı olma yolunda ilerliyor.
Ya ben her gün bu gıcın böyle saçmalıkları mı çekeceğim ya?
Alışırsın.
Baba.
Yasemin ne diyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun kızım? Nereden çıktı bu saçmalık?
Niye saçmalık olsun, gayet münasiptir. Tabii acımız biraz taze, erken oldu. Ama milletin ağzına laf vermekten iyidir.
Hemen arıyorsun. Annem kabul etmiyor. Gelmeyin diyorsun. Tamam mı Yasemin? Yani boşuna gelmesinler.
Yani anne ben gelebileceklerini söyledim.
Ben de gelemeyeceklerini söylüyorum Yasemin.
Allah'ım. Sonunda güzel bir haber. Arkamızda Ferit abi gibi bir eniştemiz olursa sırtımız asla yere gelmez. İcra vız gelir, tırıs gider. Şimdi bankalar düşünsün.
Ferit'i ara, iptal et.
İyi düşünmüş Emel, iyi düşünmüş. Oğlu elini kolunu sallaya sallaya evimize girip çıkıyor. Yakışık almıyordu.
Yasemin Allah aşkına sen kime danıştın da gelebilirsiniz dedin. Yani benden izin aldın mı? Konuyu açtın mı? Kızım konuştun mu? Olur mu böyle şey?
<laughs> Duyan da kızım davulcuya kaçtı zannedecek.
Anne lütfen.
Sen değil miydin 19 yaşında hamile kalıp da benim öğrenci oğlumla evlenen?
Anne lütfen karışma. Yasemin ara Ferit'i iptal et.